Şu an Gelincikana'da yan geçiş parkurundayız. İrtifamız iki bin dört yüzün üzerinde. Kaan Kabil, Ferim Öztürk, Burak Deliktaş. Şu an üç kişi Gelincikana zirvesini, Ege'nin en yüksek zirvesini deniyoruz. Tehlikeli olan şey, bak şu yukarıdaki kar bloğu var ya, o tehlikeli. Buradaki değil. Benim korktuğum şey yukarıdaki bloğun üstümüze düşmesi. Onun dışında başka bir şey. Yani şu an bastığımız zeminden eminim ben.